Arkadaşlar şu an videoda durup like atıp kanalıma da halen abone değilseniz abone olmayı ve like atmazsanız like atarsanız şu an bu sandığı açacağım. Hadi bakalım, yorumlarda da saat kaç gibi izlediğinizi yazmayı unutmayın.
I ain't never gonna, never gonna get in.
Kim arıyor bu saatte ya? Of. Alo. Alo efendim Ahmet Usta.
Oğlum günaydın, kusura bakma uyandırdık da sana bir hediyemiz var. Aşağı katı in görün.
Tamam Ahmet Usta, kapat. Of. Neyse. <laughs> Kendime geleyim arkadaşlar en iyisi. Az sessiz olayım. Troll bebişi kardeşi halen uyuyor. Arkadaşlar sessiz olalım. Hop. Şöyle hemen duşumuzu alalım. Oh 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 oh. Tamamdır arkadaşlar, duşumuzu da aldığımıza göre aşağı inelim, bayağı acıkmışım ben. Şöyle gidelim aşağı. Heh, buradaki kutudan bahsediyor galiba. Şöyle arkadaşlar patates mi yesem, biftek. Biftek biftek. Arkadaşlar şu an videoda durup like atıp kanalıma da halen abone değilseniz abone olmayı ve like atmazsanız like atarsanız şu an bu sandığı açacağım. Hadi bakalım, yorumlarda da saat kaç gibi izlediğinizi yazmayı unutmayın. Başka da bir şey yok. <laughs> Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar açalım. <gasps> Bunlar ne lan? Allah Allah. Oha, bunlar ne acaba? Dur şunu kırayım da pislik olmasın etraf. Bunu nereye koyayım? Garip bir şey. Çok garip bir şey. Ben şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Bir bakalım. <gasps> Allah, bunlar ne lan? Aa, buraya blok koydum. 1'den 4'e kadar diyor sadece. Buraya chest olmuyor o zaman. Tamam. Chest yerine bu bloğum var mı ki benim? Aa, gideyim dışarıdan arkadaşlar toprak kazayım. Aynen. Şimdi dur, yapacağım ben bunu. Nereden kazabilirim? Odun da kırabilirim aslında da. Odun nereden alabilirim? Ha bak, şu odunu alabilirim. Heh arkadaşlar toparladım ben hemen. Geldim, size şey göstermek istemedim. Hemen yapayım dedim. Şöyle gidelim arkadaşlar. 11 tane mi ne odun kırdım. Şimdi bunları şeye tahtaya dönüştürdük. 44 tane. Bakalım arkadaşlar, burada seçenekler var. Roofing, Rounded, Glacial, Windowed, Archers, Other, Railings. Çok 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 fazla şeyler var. <gasps> Aha bakın oldu mesela. Çok garip şeyler var. Oha, hangisini yapayım ki ilk? Hangisi daha garip? Bu çok garip, bu da çok garip. Şunu yapacağım bir.
Bu ne? Aa arkadaşlar baksanıza. Çok iyi yapılmış bir şey bence. Helal olsun yapan kişilere, ne diyeyim. Çok güzel yapmışlar. Çok hoş olmuş. Çok hoşdur ama beğenemiyor. <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Mesela ben bunlardan ne yapabilirim? Ben bunlardan mesela ben bunu gidip bir şeyin üstüne koysam çok güzel gözükebilir. Yani mesela ben bunu neyin üstüne koyabilirim? Mesela ben bunu bir masanın üstüne şöyle koysam. Bir dakika. Böyle bile şekil durdu da. Aa arkadaşlar bunların altı da varmış. Ben koydum bunları. Ana çok garip. Baksanıza. Çok garip durmadılar mı? <laughs> Çok garip durdular. Biz bunları buradan çıkartalım da sonra kalmasın burada böyle. Şöyle diğer bloklarda deneyelim. Hepsini yapıp birden mi denesem? Olabilir. Bir tane şundan yapayım. Hop. Bir tane şundan yapayım. Aynen. Sonra en çok beğendiğim bir de şundan yapsam. Bir de bir tane de çubuk yaparsam çok iyi olur. Ha şundan alalım. Bir de bir tane de çubuk. Bu çubuk değil mi? Bakalım bu çubuk galiba. Şöyle sonra burada daireler var. Dairelerden bir tane yapayım. Sonra bir tane de şu toptan yapayım. Çok garipler. Ama çok da güzeller. Değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Ana. Bir tane şundan. Aa, bu şey. Biliyorum bizdeki şeyden bu. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bir dakika size de göstereceğim. Şundan da yapayım. Biliyorum ben bunu arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Hop, pencerede yaptık. Sonra burada ne var? Şundan alayım. Bir tane de şundan mı alsam? Bundan alayım. Sonra burada kapıdaki şeylerden var. Çok güzel. Baksanıza, Allah, 4 tane aldım yanlışlıkla. Baksanıza çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Bir de order var. Aha, merdivene benziyor bunlar. Bu merdiven gibi. Hop. Of. Ne garip şeymiş bu. Allah, yanlış şey koydum. Çıkart. Heh, tamamdır. Bu ne? Buna da bakalım. Arkadaşlar bir sürü şey aldım. Bakalım hepsini deneyeceğiz. Şöyle şunu şuraya bırak. Gelin siz buraya koçlar. Heh. Şimdi arkadaşlar bunları deneyeceğim. Hop. Bakalım. İlk önce bunu deneyeceğim. Bu şeydi.
Bunu yere koyuyordun. Bir dakika. Heh, bunu yere koyuyorsun. Bunu da bunun üstüne koyuyorsun. Bunu da şunun üstüne koyuyorsun. Ve şöyle bir şey oluyor. Bakın bizde de var aynısından. Aa, bunlardan. Bizimki birazcık daha uzun da. Aa, bu işte o dediğim arkadaşlar. Bence çok güzel mi? Olabilir. Kullanışlı mı? Olabilir. Yani kullandığınız yere bağlı bence bunlar. Ben bir tane odun mu, balta mı alsam bilmiyorum ki. Şöyle hop kırdım hemen. Şunlara da bakalım arkadaşlar. Heh. Bu normal bir şeye benziyor. Nasıl bir şey? Şuraya duvara mı koyuyoruz bunu? Biz nereye koyuyoruz? Biz bunu nereye koyuyoruz? Allah Allah. Yere mi koyuyoruz? Yere de konulmuyor. Şuralara mı koyuyor? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Cladding. Bu ne ya? Anlamadım arkadaşlar, bunu koyulmuyor. Bu da böyle arkadaşlar çaprazdan hani böyle şeyler yapmak için çok güzel bir şey. Çaprazdan adamlar yukarı çıksın diye çok güzel bir şey. Hop. Yani kullanışlı mı? Bence bayağı kullanışlı olabilir o. Kullandığınız yere bağlı. Bunlar çerçevelik. Bir dakika, ben <laughs> yanlış koymuş olabilirim arkadaşlar. Bunlar lan deletme ne beni. Ben deliririm, fıttırırım, neşter çıkarırım. He pardon arkadaşlar, bunlar sadece bu tarafa doğru bakıyor büyük ihtimalle. Aa baktım. Galiba bu ince camlarda pek sıkıntılar oluşuyor. Yani bayağı bir sıkıntılar oluşuyor. Aynen öyle arkadaşlar. Bu cam şeyinde bayağı sıkıntılar oluştu şu an. Hop. Aynen öyle. Burada bayağı bir sıkıntılar oluşuyor. İnce cam kullanmayın. Bunu şey yapıyorsanız. Onun yerine normal cam kullanmayı tercih edin. Kullanışlı mı? Pek değil ama gene de olsun kullanışlı. Şunları şöyle koyalım. Aynen. Hepsini de görmüş oluruz bir. Hop. Buna bakmadık mı? Silindir. Yok, bakmadık galiba. Hop, sonra şu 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 şu. Yes. Şimdi şunlara da bakalım şöyle. Bunlar bayağı merdiven tarzında kullanılacak şeyler. Yani baksanıza, şuradan şöyle merdiven varmış gibi gidersiniz. Sonra şuna bakacağız. Sonra bir de şuna bakacağız. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bakalım. Bu ne işinize yarar? Bilmiyorum, belki yuvarlak bir şey yaparsınız. Mesela ne olabilir bunlar? Bunlar dekorasyon için kullanırsınız zaten büyük ihtimalle. Mesela şu adamın gözleri yerine kullanabilirsiniz. Topolar kullanabilirsiniz. Bu silindir ne işe yarayabilir? Bunları üst üste koyarak etrafından da şöyle şeyler geçirerek ama birbirini tamamlaması için, evet, kullanışlı mı? Birbirini tamamlarsa kullanışlı.
Bu ne? Bu pek kullanışlı değil. Bu ne? Bu biraz kullanışlı. Bunu merdiven yerine bunu kullanırsanız no güzel bir şey çıkabilir. Kullanışlı mı? Kullanışlı. Buna bakalım. Bu pek kullanışlı değil. Açıkçası. Bu her yerde kullanılabilir bir şey. Bu da öyle. Şu da öyle. Şu da öyle. Bunlar da sadece merdiven için galiba. Büyük ihtimalle. Aynen. Bayağı güzel bence bunlar. Bunları her yerde kullanabilirsiniz yani bana göre. Neyse arkadaşlar, şöyle yapalım. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakitler geçirebilmişimdir sizlere. Hepinizi severim arkadaşlar. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.